Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yavru kedi Minecraft oynayacak ama bu sefer işler biraz ters düz olacak. <laughs>
Ciddi anlamda.
Evet, Minecraft'ta tersten oynayacak arkadaşlar. Siz de şu an görüyorsunuzdur. Ve
Benim yandı. Benim yandı ciddi anlamda.
bakın, kalpler alt tarafta, elimiz üst tarafta. Her şey ters dönmüş.
Evet, mouse ayarları da.
<laughs> Bakalım yavru kedi bu şekilde hayatta kalabilecek mi? Hatta hayatta kalmayı zor yapalım, ne dersin?
Hayır. Abi hayır.
Zor olsun ki bakalım zor da hayatta kalabilecek mi yavru kedi? Havada kararmaya başlıyor.
Ama.
Videomuz galiba 2 dakika sürecek. 2 dakika içinde yavru kedi ölecek.
<laughs>
<laughs> Haydi yavru kedicik. Aa, harbi başım dönmeye başladı.
Aa.
Tersten bakalım. Aa. Üstünü mü kapatacaksın?
Evet.
E ne anlamı kaldı? 2 tane odun topladın. Aa, benim cidden başım ağrımaya başladı.
Benim de.
Ha?
Benim de.
Acı veriyor insana. Tersten Minecraft mı oynanır?
Dur ya. Korkunun ecele faydası olmaz.
Hadi. O zaman yukarı çıkıyorsun değil mi?
Evet.
Aa, abi benim başım ağrıyor.
Aa! Bir de Enderman geliyormuş.
Of. Ben bakamıyorum.
Aa.
<laughs> Abi ne yapıyoruz biz ya?
Bir dakika, time set'te yazabilir miyiz? Lütfen.
Gündüz mü olsun?
Evet. En ilk başladığımızda.
Tamam, hadi bir kere yaz. Hadi bir kere yaz. Aa, vay be.
Biz bu oyunu ezberledik ezberledik.
Tamam, bu saatten sonra artık time set yazmak yok, tamam mı?
Tamam. O zaman Game Rule Keep Inventory yazmak var.
Onu da yazmak yok.
Neden?
Yok.
Eşyalarım silinecek.
Yapacak bir şey var mı? Ona da yok. <laughs>
Kaçayım.
Kaç. Git bir şeyler avla, bak acıkmaya başladın. Ama bu şekilde inek bile avlayamazsın ha.
Haklısın. Ben daha ilerleyemiyorum bile.
<laughs> Abi ya. Hadi şöyle kafanı ters çevir, daha iyi görürsün.
Aa. Aa, tavuk. Tavuk. Gel bana gel. Gel bana.
Aa, git yakalasana tabii, nasıl yakalayacaksın acaba?
Aa, kıyt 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 kıyt. Aa, çok zor, çok zor.
Anam.
Gelme abi, gelme abi.
He.
Eğer gelirsen döverim seni.
İyi kaçtın ha.
Gelirsen çok pis döverim. Geliyor mu?
Gelmiyor.
Aa, çok zor. Allah.
Ben normalinde hayatta kalıyorum ama Game Keep Inventory yazmadan oyunu sileyim ben.
<laughs> Aa, kömür normalde görsen sevinirdin ama şimdi toplayamıyorsun değil mi bu şekilde?
Yapar mıyım? Yaparım. Haklısın.
İnek öldürsene oğlum. Bak acıkmaya başladın. Ama nasıl öldüreceksin ki? Elinde kılıç yok. Kılıç yap mesela. Onlar düzdür herhalde. Bassana bir.
Haklısın.
Heh. Bu düz.
Bir düz olmasaydı zaten oynamazdım.
<laughs> Onları toplamasan bile o kendi toplanıyor. Ha, çubuk yapıyorsun.
Evet. Aa, çok zor.
Elindeki şeyi bile koyamıyorsun ya. <laughs>
Saldırı zamanı.
Gelin bakalım buraya.
Ey! Kılıcı öldü mü?
Hayır. Bakayım.
Bir dakika.
<laughs> Tersten tutuyor kılıcı.
Ya!
Vur ineğe ama aşağı düşer. Ölür ki. Çabuk öldün ya. <laughs> Evet, yavru kedi öldü.
Ama.
Bakalım ben ölecek miyim? <laughs>
Yavru kedi.
Evet, öncelikle tahta toplayacağız yavru kedicik.
Yavru kedi ağlıyor.
Ağlama yavru kedi, ağlama. <laughs> Aa, her şey ters. Beynim de ters döndü şu an. Bakın arkadaşlar, şimdi size ters Minecraft nasıl oynanır onu göstereceğim. Shift'i bile, shift değil, kontrolle mi koşuyorduk? Evet.
Evet.
Bakın hızlı da koşacağız. Çok iyi oynayacağız bakın şimdi. Hop.
Elmas bulman imkansız.
İmkansız mı?
Evet.
İmkansız diye bir şey yoktur dostum.
Vardı. Çünkü Game Rule Keep Inventory'yu yazmadın.
Gerek yok.
Var.
Bana gerek yok. Dın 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 dın. Çalışma masamıza koyuyoruz arkadaşlar. Onu bile çok zor koyuyoruz. Bir kılıç, bir
Saldır. Balta.
yapamadığım şeydir o. Ah heh.
Ay!
Ay, az daha gidiyordu. <laughs> Başka bir şeye gerek. Kürek yapalım. Gerek var mı?
Yok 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 yok.
Hiç yok. Hiç gerek yok. Baltayla şunu alalım. Anam! Çıldıracağım. Baltayla bunu alalım. Heh. Hayvan toplamam lazım. Aa, yumurta gördüm. Aa, şurada da yumurta var.
Şimdi şu tavuğa gidebileceğim mi bilmiyorum. Aa, gidemiyorum.
Yumurtadan sadece pasta yapabiliyorsun.
Harbi.
Evet.
Pasta yaparım belki.
Onun için de demir lazım.
Demir bulurum ben, sen merak etme. Oo, tek attım. Ama şimdi yemeği bulalım. Heh, buldum. <laughs> Şimdi inelim, balık avlayalım. Lan ne oluyor lan? Biri bir şey mi attı bana?
He, bir şey atla.
Ne bileyim, bir tane okçu gelmiştir, bir şeyler fırlatmış.
Atladın.
Burada balık yok.
Olsa da zor yakalarsın.
Kılıçla şöyle vururdum kafasına kafasına. O zaman koyunlar gelin sizi alalım. Aa, niye çıkamıyorum ben buradan ya? Ha, zıplamam gerekiyormuş. Ben eti aldım mı? Et nerede? Et vermedi. Aa, bu eski sürüm.
İnşallah bir daha et bulamaz. Eski sürüm derken ne olur ki?
İşte et çıkmıyor, eskiden çıkmıyor diye et.
Aa!
Koyunlarda. Ah.
Şimdi
Ay, oynanmıyor böyle. Of lan, ne kadar zor. Bunlar ne? Çiçek. Bunları yumurta zannettim, sevinmiştim. Ama yumurta olsa da kullanamazdım. Çünkü demirim yok, pasta yapamam. Falan filan.
nazar değdi mi sana?
Değdir.
İnşallah çok kolay ölürsün.
Nazar değdirdi. Öleceğim şimdi. Sen şimdi az önce time set yazdın ya.
Evet.
Ben hiç akşam olmayacak mı?
Olacak.
Ha, ama çok geç. Öyle mi?
Bunlardan balta çıkmalıydı ama. Evet.
Balta mı çıkmalıydı?
Mantar, mantar. Mantar.
Ha, çıktı bak.
Yeniyor mu ki?
Böyle yenmez ki. Çiğ çiğ mantar mı yenirmiş hiç? Aa, gel buraya. Çıkamıyorum ya. Çok iğrenç bir şey.
Evet.
Yanıma geldin, hoş geldin kanka. Ay. Ay, çok sinir bozucu. Anam, öleceğim öleceğim.
Şimdi eski sürümde olduğumuz için.
Hı hı. Ondan balık yok.
Hayır. Bilmiyorum.
Karnın tokken canı doluyor. Karnın açken canı dolmuyor. Aslında normalde de böyle değil mi?
Lan lan, yukarı yukarı çık, yukarı çık. Heh.
Space'e abandın mı?
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu videoda Space'imiz kırıldı. Daha Space yapamayacağız.
Evet, artık zıplayamıyoruz. <laughs> Abi benim başım döndü, ben dayanamayacağım. Ah. Oy. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi yiyelim.
Bay bay.
Hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yavru kedi.
Evet. <laughs> Bay bay.